Öncelikle Sonic Frontiers'tan zaten beklentim yoktu ama bu kadar da kötü çıkmasını beklemiyordum açıkçası. Yani adamlar gösterdikleri oyunun bozuk olduğunu büyük ihtimal biliyordu ve yine de gösterdi, yani kaplamalar bile yüklenmiyordu. Sonra da bunun e, early prototype olduğunu söylemeye başladılar. Hani niye o zaman early build'ini gösteriyorsunuz? Hani şey korkutuyor daha çok. Yeni versiyonlar o kadar mı bozuk da gösteremiyorsunuz? Yani düşünüyor insan. Ki bir de Force'dan sonraki ilk oyun. Bir de aynı motoru kullandığını düşünürsek bu biraz kırık olma olasılığı var. Ya da oyun motorunun bu mekanikleri kaldırmaması mümkün. Ayrıca yani bayağı Breath of the Wild ve genel olarak diğer açık dünya oyunlarının çakması gibi duruyor. Hani hızlı bile gidemiyorsunuz ve o düşmanın etrafında dolanıp, nasıl desem, defansı kırma mekaniği yani çok uyumamış gibi. Yani şeydeki hortum daha iyiydi. Heroes'daki hortum bile daha iyiydi. En azından hızlıca bir tuşa basıyorsun, işin bitti hemen. Burada iki saat dönmeye uğraşıyorsun. Yok saldırılardan kaç. Hani tam daha iyi mekanik var. Yani ama Colossus'larla savaşma olayı da biraz tuhaf kaçtı açıkçası. Hani tamam, güzel yapılabilir ama ne bileyim, yapacaksan da öyle ellerinden boost aldığınız kısım biraz bozuk gibi geldi açıkçası. Fazla boost aldı gibi. Onu ayarlamamışlar sanırım bu build'de. Yani umudum en azından kaplamaların yüklendiği bir son versiyon görmek. Şimdilik bu kadar.